Ben duymadan siz kendinizi öldürün. Bırak. Gördün mü bak? Hapishanelerde üç kişilik yer açıldı.
Efendiler, tam sekiz yıldır önce Balkan Harbi'nde, sonra Cihan Harbi'nde savaşan bu millet bitap ve harap düşmüştür. Cepheye gönderecek oğlu, evindeki bebesine yedirecek bir lokma ekmeği kalmamıştır. Daha da vahimi, İstanbul hükümetinin imzaladığı Sevr Antlaşması bu milleti bir avuç toprağa mahkum etmiştir. Hal böyleyken İngilizlerin yaptığı teklifi reddetmek izah edilemez. Zira bu teklife göre hemen hiç beklemeden sulh ilan edilecek. Fransızlar, İtalyanlar, Ermeniler işgal ettikleri topraklardan geri çekilecek. Yunanlılar da İzmir hariç işgal ettiği yerlerden çekilecek. Buna mukabil biz İngiliz himayesini kabul edeceğiz. Beyler! Beyler, himayeyi öcü gibi görmeyelim. Sevr'de kaybettiğimiz toprakların ekseriyetini geri alıyoruz. Ve daha da mühimi, en önemlisi, bundan sonra kaybedeceğimiz canların hepsini kazanacağız. Millet sulh istiyor beyler. Ekmekten de sudan önce sulh istiyorlar. Sulh! Mustafa Kemal ne zaman geleceğini bilmediğimiz bir zaferden bahsederek bizleri oyalıyor. Paşa hayal görüyor beyler, hayal!
Hilal. Geçmiş olsun.
Geçen bir şey yok Mehmet. İzmir kan ağlıyor. Matbaayı çalıştırmamız lazım. Mücadeleye kaldığımız yerden devam etmemiz lazım.
Çok geç.
Sen mi söylüyorsun bunu? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Ben de söylüyorsam gerisini sen düşün.
Düşünüyorum. Düşünüyorum lakin aklım hafsalım almıyor. Şu İzmir'in halini görmüyor musun?
Memleketin hali neyse İzmir'in hali de o Hilal. Ne eksik ne fazla.
Memleketin hali bize mazeret mi? Burası Yunan'a ilk kurşunun atıldığı yer değil mi?
O zaman Sevr yoktu Hilal. Anlamıyor musun? Bin tane sırtlan memlekete dört bir yandan dişlerini geçirdi. Paramparça ettiler. Biz Yunan'ı İzmir'den kovmanın derdindeydik. Şimdi Anadolu'yu terk etsinler de varsın İzmir onların olsun diyecek haldeyiz.
Ne ben ne de benim tanıdığım Mehmet böyle bir şey söylemez. Biz ümit etmekten, savaşmaktan vazgeçmeyiz.
Ümit eskiden kahramanlık demekti. Bugünse saflık demek.
Biz hayır dersek Sevr kağıt parçasından başka bir şey değil. Lakin fikrin buysa hakkın var. Sevr senin idam fermanın olmuş.
Efendiler! Efendiler! Efendiler, söz isteyen konuştu. Artık kendi aramızda bir oylamanın vakti geldi.
Burası meclis salonu değil Refik Bey.
Biz de meclis adına karar almayacağız zaten. Buradaki vekillerin temayüllerini ölçmek niyetindeyiz. Evet. Anlaşmayı kabul edenler.
Reddedenler? O halde Mustafa Kemal bu iradeyi kabul etmek zorundadır.
Selamun aleyküm.
Ya aleyküm selam. Hoş geldin.
Yük hazır mı?
Bu iş çok muhataralı oldu.
Selamünaleyküm Hüseyin, nasılsın?
Ya aleyküm selam dayım. Geç. Geç dayım geç.
Hayırdır?
Beni yok sayın gayrı. Ben yokum. Hadi selametle. Dayım nasılsın?
Sağ olasın.
E, sağlık sıhhat yerinde inşallah.
Elhamdülillah.
Çay içer misin dayım?
Zahmet olmaz.
Hemen hemen dayım nereye?
Babaanne. Nasılsın babaanne? Kusura bakma, geciktim biraz. Acıkmışsındır sen şimdi ha? Ne yapayım sana? Ne istersin? Babaannem. Kurban olayım artık bir şey söyle. Bir şey söyle bak kaç gün oldu. Hı? Tamam. Ben gideyim bakayım mutfağa neyimiz var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.